Kronik yorgunluk sendromu nedir diyelim o zaman bir başka konumuzda.
Kronik yorgunluk sendromu, Ebv virüsü diye bir virüs var. Bu da herpes türü bir virüs. Bu virüs diğer virüslerden farklı kılan nedir? Akıllı, akıllı virüs. İnsan vücuduna girdiği zaman kişi kendini grip zannediyor. Yani bademcik iltihaplanması zannediyor. Faranjit zannediyor. Yani kolay kolay çözülemiyor, anlaşılamıyor. 15 gün içerisinde iyileşmezse lenf sistemine yerleşiyor ve bağışıklık sistemi virüsü artık teşhis edemiyor. Çünkü virüs bağışıklık sisteminin antikor göndermesini önlüyor. Antikor gönderirse deşifre edecek. Ha bu şudur özelliklerini ve onu yok etmeye çalışacak. Fakat virüs çok akıllı. Özel bir protein gönderiyor. Bağışıklık sistemi gözü bağlı boksör gibi dövüşüyor sürekli. Kiminle neyle dövüştüğünü bilmiyor. Ne oluyor? Aşırı enerji harcaması nedeniyle kişide kronik yorgunluk hastalığı ortaya çıkıyor.
Evet.
Bunu nasıl tedavi edeceğiz? Haftaya. <laughs>
Evet. Değerli izleyenler, programımızın sonuna geldik. Dediğimiz gibi pazartesi, çarşamba ve cuma akşamları saat 20.30'da sizlerle olmaya devam edeceğiz ve konumuza da yine devam edeceğiz. Bizden ayrılmayın. İyi akşamlar.